Hazır mısın?
Hazırım.
Başlayalım mı?
Başlayalım. Doğadan öğrenmek çok önem verilen bir şey.
Güzel bir,
Her gün keşfediyorum ya, yeni bir şey keşfediyorum.
çok güzel bir kelime.
Buraya gelirken de çok...
İstanbul'da sürekli keşfedersiniz <laughs> arkadaşlar.
<laughs>
Ee, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü konumuz olan Emery Mugabo, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde şu anda dördüncü sınıf öğrencisi. Ee, bugün ondan rica ettim, gel işte projelerini anlat, hem Yıldız Teknik'te nasıl projeler yapıyorsunuz, işte süreci nasıl ilerletiyorsunuz. Bize de e, bu videonu paylaşaraktan arkadaşlarımıza da güzel bir fayda sağlayalım diye düşündük biz Emery ile. Ben de aynı zamanda Mimar Sinan'dayım. Emery Yıldız Teknik'ten. E, oradaki işte bazı projede kendi yaklaşımlarımıza değineceğiz. Proje sürecinde nasıl e, yol izlediğimize bakacağız beraber Emery ile. Ben Emery'e ayrıca katıldığı için çok teşekkür ediyorum kanalıma.
Ben teşekkür ederim.
Ee, öncelikle Emery, proje alanın neresi, nasıl seçtin, konun neresi, bağlantıyı nasıl kurdun ve proje sürecin nasıl ilerledi olarak biz bir e, giriş yapalım istersen.
Ee, bu proje e, iki bin, iki bin yirmide yaptım bir proje. Ee, bu proje başlarken ilk başta konu seçtim.
Güzel. Ne düşünüyordun, aklında ne vardı?
Ee, çünkü normalde e, eğitim sürecinde öğrenmem gereken şeyler vardı aklımda. Mesela ilginç konular, e, mesela e, ilkokul tasarımı yapmak istiyordum.
Hmm.
Çünkü çocuğun psikoloji gelişimi, gelişimi e, eğitimde çok önemli.
Evet.
O, o yüzden o konuyla ilgili araştırma yapmak istiyordum. Bu proje yaparken daha çok öğrenebiliyoruz, araştırmalar yapıyoruz, makaleler okuyoruz, yeni şeyler okuyoruz.
Evet, çok iyi. Kesinlikle. Evet.
Yani bu proje yaparken sadece proje yapıp geçeyim diye yapmadım. Daha da şeyi e, öğrenmek istedim bu konuyla ilgili. E, bir de başka konum, e, istediğim konu vardı. Sağlık yapıda yapmak istiyordum. O arada evet, arada kalmıştım.
Sağlık yapıları.
Çünkü o
Eğitim yapısıyla sağlık yapısı arasında kaldım.
evet, eğitim yapı özellikle ilkokul ya da anaokul Çünkü daha çok mekansal e, yaklaşım daha farklı oluyor.
Güzel.
Daha hassas bir konu.
Evet. Yani konuyu seçerken e, öğrenmek istediğin şey yapmak istedin.
Evet.
Güzel. Yeri, bölgeyi nasıl seçtin?
Yani bölge
Okul size veriyor mu yoksa siz mi seçiyorsunuz?
projeye göre bu anlatacağım proje proje, e, proje alanı verilmedi.
Hı hı.
Herkes seçmek zorundaydı.
İstanbul üzerinde kendin seçiyorsun yeri.
Aslında pandemide olduğu için herkes orada yani gidip görebilecek bir yer olması gerekiyordu.
Evet.
Ben İstanbul'daydım.
Evet.
İstanbul'da çalıştım.
Güzel.
Beşiktaş'ta çalıştım. Bu ilk başta konu belirlemek iki e, sınır var. Sınırlayıcı e, iki şey var.
Hı hı.
E, e, belediyede arsa e, durumu öğrenmek gerekiyor. Bir de senin konu ile ilgili ihtiyacı e, konu yani oradaki ihtiyacı
Evet. Evet. Bölgenin ihtiyacına göre.
e, bölgenin ihtiyacına göre konu veriyorsun.
Evet. Güzel.
Ama önce konu seçtiysen demek ki uygun bir arazi arıyorsun.
Çok doğru. Evet. Katılıyorum.
Evet, bu sefer uygun bir arazi buluyordum. Çok zorlanmadım çünkü bu Beşiktaş'ta Akatlar Mahallesi'nde e, görebiliyorsunuz burada.
Hmm.
E, Zeytinoğlu e, Caddesi'nde Akat, Akatlar Kültür Merkezi'ne yakın bir ara, arsa vardı.
Çok, evet. Hı hı.
Önce Anafartalar Okulu, Anafartalar İlkokulu vardı. Yönetmenliğe göre depreme karşı dayanıklı bulunmadı. O yüzden yıkıldı.
Hmm.
Ben de o orada evet o bölgede yerleşmeye kar- karar verdim çünkü ihtiyacı vardı.
O bölgeye yerleşim dedim. Çok güzel. Evet.
Evet, şu şu bölgede
Şu anda Emery bölge analizi yapıyor. Resimlerini çekmiş, o bölgeye gitmiş. Yeşil alan tespiti yaptın herhalde sonra.
evet. Evet, e, burası yeşil alan, yani araziye yakın bir yeşil hattı var.
Hmm. Güzel.
Ee, onun dışında burada konutlar daha yoğun.
Hmm.
Yani e, çünkü Beşiktaş'ın tarihi ilk yerleşim Ki'ye yakın, Beşiktaş'ın e, Beşiktaş meydana yakın. E, ondan sonra e, şehir gelişmesiyle ilk ilk e, yerleşim daha çok ticari alanı yoğun oluyor.
Evet. Evet.
En son yerleşimde daha çok e, konaklama oluyor. Bu yüzden e, şu bölgede E, analizden çıkarımlarım bölgede çok konaklama yoğunluğu görebiliyoruz.
Güzel. Analiz. Hı.
O yüzden okur ihtiyacı var.
Evet. He, anladım. İhtiyaca göre de şey yapmışsın. Burada dolu boş analizimiz var.
Evet.
Burada ihtiyaca göre işte e, konaklama alanları, ticari alanlar mı olarak var?
Evet. Şurası neredeyse her, her şey.
Mavi alanlar ticari alan mı oluyor şu anda?
Evet.
Tamam. Konaklama alanları. Burada bir spor şeyimiz var. Burada da kat yüksekliklerimiz var galiba.
Evet.
Güzel analizler.
Ee, <clears throat> arazinin bir kısmı çok alçak yapıları var. Bu önde. Ön kısmı bir, e, bir katlı yap, yapılar var. Arkası ise daha çok beş kat, altı kat var.
Hmm.
O yüzden arasında bir denge, denge kurmak gerekiyordu.
Güzel.
Ee, şu analiz yaparken, yani konsept oluştururken e, bölgenin daha üst ölçekte bölgenin tarihi
Evet. Beşiktaş'ı genel olarak bir bakış yapmışız.
genel olarak evet.
Oranın insan şeyini, işte yapılarını falan çıkartmışsın galiba. Yeşil okul vermişsin.
Evet. Yeşil hattı da devam ettirmeyi düşünüyordum.
Evet.
O yüzden çünkü bu anaokul e, e, çevreyi, e, doğayı e, doğadan öğrenmek çok önem verilen bir şey. O yüzden e, hem yapının e, şey bölgenin e, biyoiklim geliştirmek amaçlan, amaçlıyordum.
Güzel bir yaklaşım.
Hem de e, ilkokuldaki ve anaokuldaki çocuklar e, doğayı, doğanın önemini öğretmek istiyordum.
Doğayla ilişkiye girsin, iletişime girsin.
Evet.
Yani biraz daha yaklaşım da var burada. Fikirsel bir yaklaşımla da yaklaşıyorsun projeye.
Evet.
Güzel.
Şurada iki kavram, üç kavram vardı. Ee, e, eğitici bir çevre ve e, iyi biyoiklim, yani yapının yapının etrafındaki biyoiklim, bir de sürdürülebilirlik. Bu kon, bu kavramlar üzerinde projem ile evet.
Önemli konular, evet. Sürdürülebilirlik, biyoiklim. Bir
Şuradaki mekansal, yani örnek, evet.
örnek çalışması mı onlar?
Örne, örneklere bakarak yani düşündüğüm şeyleri anlamaya başlamıştım.
Güzel. Araştırma süreci.
Evet.
Ee, boşluk, uzay boşluğunda ilişki kurmuşsun galiba orada bir yeryüzünde.
Evet.
Güzel.
Şurada vaziyet planım.
Hmm.
Vaziyet planımda e, ana giriş şu tarafta aradım. Yani ilk e, E, ana cadde, caddeden.
Hı hı. Ee,
Ama e, öğrencilerin girişi bunu uygun çok bulmadı. Çünkü orada trafik, e, öğrenciler orada çıkmaları daha biraz tehlikeli olabilir.
hmm. Jüri de mi söylediler bunu?
Yani ilk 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 jüriden sonra.
Hocam. Hmm.
İlk başta yok, ana ana e, ana giriş burada kaldı ama başka bir giriş sağladım.
Sonra yeri mi değişti öğrenciler? Evet. Nereden giriş sağladın?
Şuradan.
Üç noktadan. Güzel.
Yani şu şuradan e, iki giriş verdim. E, ş, ar, e, servis girişi e, ve ana giriş ve başka giriş öğrenciler için. Yani servis girişi oluyor ya ya da evet.
Hı hı, anladım. Evet. Güzel. Ya burada e, şey eğimleri vermişsin. Haritada yükseltilerimiz var.
Evet.
Ee,
sekiz e, araziden geçen izohips sekiz, yani sekiz metre
evet.
eğimli var.
İzohips haritamız.
Evet.
Bir de altta e, güneşin geliş açısını mı verdi?
Evet.
Işık yönleri. Güzel.
Evet. Şu zaten şey mekanları yerleşirken bize yardım eden bir şey yani.
Tabii. Evet.
Ee, sadece biliyoruz projede e, bunlar bu analizleri bildikten sonra da e, çizmek gerekir ki yaparken hisset, hissetmek lazım. Beşiktaş Halk Eğitim Merkezi Akatlar Şubesi.
Hmm.
Yani bu projede aslında bizim e, üniversitemizde üç tür proje var diye düşünüyorum. Bir proje, bir uygulama projesi.
Hı hı.
O, o projede daha çok e, uygulama projesine önem veriyor.
Hı hı. Bizde de aynı.
Tarihi, tarihi bölgede ya da yapıyı çevrede tasarım yapmak, o, o da başka bir konu.
Tarihi dokuda. Güzel.
Bir de e, tasarıma yönelik bir proje.
Hı hı.
Bu tasarıma yönelik bir proje ama e, benim biraz e, pandemide bazı eksiklerimiz oldu yani şey, evet, e,
İster istemez bizde de oldu. Evet. Hissedildi. Ee, şöyle.
bu şekilde,
Bizde de hemen hemen yaklaşım aynı. Yıldız Teknik'te gibi işte tasarım önceliği olan projelerimizi de yapıyoruz. Uygulama projemiz de var, mekan projemiz de var.
evet,
Ee, yani bir yapıyı yaparken farklı yönlerde karşımıza çıkacak sorunları nasıl geliştirebiliriz diye yol ilerliyoruz.
evet, kesinlikle öyle.
Projenin süreçlerini kat planlarına doğru yavaş yavaş bakalım istersen.
Aa, bu evet,
Kesitimiz var aşağıda çizdiğin ve kot, yani eğimli de bir bölge sanki burası.
evet, eğimli bir bölgede e, şu
Hmm.
Üstten vaziyet planı.
Burada biraz da evet.
Şu planlar e, iki giriş var. Yani yapının girişleri. Bu bu kütle e, yönetim olduğu ehe,
Yönetim birimleri. Merdiven, asansör o bölgede.
evet, şu bölgede de sınıfların olduğu yerde burada da bir giriş sağladım.
Hı hı.
Yani normal e, e, giriş girişe yakın e, çocukların kıyafet, yani ayakkabıları değiştirecek yerde nerede bırakacak falan e, şey koydum.
Hmm. Sınıflar da ilginç yani, böyle sınıf. Nereden şey yaptın? Esinlendin? Nereden aklına geldi?
Yani şey, bu ilk okullarda e, çoğu örneklerde böyle e, beraber beraber çalışmak, yani sadece e, evet
Hı hı. Alışılmışın dışında bir. Evet, yani pratik olarak, uygulama olarak beraber bir şeyler, sosyal bir çalışma da var aslında.
evet evet çünkü hocaya bakıp ders anlatmıyor. Hocalarla şey oyun oynayarak öyle öğreniyorlar. O yüzden şu şu binada şey var. Anaokul birinci katta, yok, zemin katta anaokul, ilk, birinci kat e, ilkokul.
Hı hı. Güzel.
Bodrum katta da servis alanı, yani ortak alanlar, e, yemekhane, e, mutfak, depolar, müzik odası, e, sanat odası, spor alan, spor odası, evet, o tür mekanlar var. Şu, burada evet, sağlık odası, sınıflar, şurada
Sanat ve spor, sağlık odası, güzel. Sınıflar, başka işte bakalım. Malzeme odası, giysi odası.
giysi odası, yemek, yemekhane, küçük yemekhane.
Değil mi? Güzel.
Sonra şuraya gelebiliyoruz. Şurada kütüphane.
Hmm.
Bu burası biraz problemliydi. Çünkü sokağa yakın bir kütüphane.
Evet, ses olmayı şey falan eğilim var.
Evet. Sadece şeyi e, en doğru yapmak bazen zor, zorlanıyoruz. En doğru bir şey yapmak.
Doğru.
En e, evet.
Çaresiz kalabiliyoruz bazen.
Şu çünkü başka hmm, uygun bir yer bulmak zordu. Arazi biraz e, problem.
Evet, eğimli bir de uca doğru daralan bir bölgedesin.
Çünkü e, evet. Yani neredeyse her yerden görüntü gelebilir yani.
Evet. Uca doğru konferans salonu mu yaptın?
Evet, şurası konferans salonu yaptım.
Evet.
Çünkü şey, şu şuradan giriş var ya, biraz daha e, konferansa gelenler sınıftan sınıflara doğru gitmeden önce yani konferansa gidebiliyorlar. Yani biraz ayrı.
Hı, anladım.
Evet.
Yapıyı biraz daha şey yaptın. Bir de sanki yapının başından aşağıya giderken de yükselti farkından merdivenler var ara ara ama merdivenler tek değil, bölgeye de yayılmış bir şekilde yapmışsın galiba.
Evet. Evet.
Evet, çünkü daha şey sadece e,
Katmanlar, katman katman biraz daha.
evet bunlar sadece şey geçiş değil, bir de o öğrencilerin e, evet sirkülasyon ve eğlenme alanları.
Sirkülasyon alanı.
Çünkü yeşillerle birlikte e, or, e, ne diyeyim e, oyun oy, oynam oyun alanları dönüşebilir.
Evet.
Yani şurada çocuklar oturup bir şeyler yapabilir, görebilir, göreceğiz galiba renderlarda daha
Tamam. Ee,
açık. E, Bodrum'da buradan gidiyor, geliyoruz.
çekirdeğimiz orada.
Çekirdeği. Ondan sonra şurada lobi var. Yani şurada me,
Güzel. Birimleri ayırmışsın, onları ifade etmişsin.
evet yemekhane.
Ee, strüktürünün kolonlarını, kirişlerini görüyoruz.
Evet. Şurada da depolar vardı.
Hmm.
Bu biraz şey e, enerji tasarruf e, sağlamak için şey yaptık.
Soğuk olacak. Bak. Water storage.
E, belli bir noktaya göre şey e, su deposu yaptık ki e, pompa gerektirme, gerek, gerekmeden su dağılımı yapılabilir.
Hmm. Su deposu.
Kesitte daha anlaşılır. Şu en üst kat, en üst katta bu çekirdekten gelebiliyoruz.
Bakarız sonra.
Şurada veya şuradan yönetim binasından. Şurada ilkokul, e, sanat stüdyosu var. Sınıflar. Burası yani sınıf daha, sınıf düzeni daha farklı.
Hı hı.
Şu e, ilk e, anaokuldan biraz farklı oldu. Yani hoca burada öğrenci de dinliyor. Yani ortak çalışmaları değil.
Çevresinde. Anladım. Dinleme alanı, etkinlik alanı gibi.
Evet, şu amfi gibi, yani açık amfi gibi yaptım burada ortasında.
Açıksın mı? Hmm.
Şurada da sınıflar. Şurada da e, e, öğretmenlerin odası, laboratuvar.
Laboratuvarımız var. Bilim bilgisayar.
Burada da teras, konferans salonunun üstünde teras yaptım.
Güzel. Ölçülendirmesini yapmış. İşte akslarını koymuş. Yapının strüktürünü de açık bir şekilde görünüyor. Ee, diğer planlara geçelim. Kesitler var.
Kesitler var.
Kesitlerde eğime nasıl oturduğunu e, Emery'nin görebilmekteyiz arkadaşlar.
Evet.
Sınıflar dağınımı ve yapı içerisinde ben düzen ve denge de görüyorum aynı zamanda.
Evet.
Yani çok kat çıkmamış. E, yeryüzünde de hafif oynamalarla ileriye doğru taşımış eğimi. Güzel.
Evet. Şurada Şey, sokağa yakın bodrum koymak da istemedim.
Hı hı. Kodlandırmalar, şeyler.
Evet.
Güzel. bir bölü iki yüz bir ölçek Emery'nin. Şu anda görünüşleri de var Emery'nin.
Evet. Evet.
Güzel. Yaklaşalım.
Görünüşlerde daha sade bir şey yapmak istedim. Yani çok e, abartı bir cephe yapmak istemedim çünkü bölgeye çok uygun değil.
Evet.
Hani çoğu,
Yormayan, sakin, aynı zamanda biyo başta dediğimiz işte yeşillik algısını yapı içerisinde de yerleştirmişsin.
evet, ilkokul. Evet.
Güzel. Burada aksonometrik şey.
Şurada sirkülas, sirkülasyon gösteren yani şey erişim.
Hmm. Yapı içerisindeki erişim alanlarını.
Evet.
Güzel. Burada çatımız, insanlarla ifade etmeye çalışmışsın.
Evet. Giriş, servis ve
Evet. Evet. Anladık. Yavaş yavaş anladık konuyu, olayı.
burada da da şey kullandığım e, malzemeler ve renkler. Her her mekan her mekan işleve göre renk seçtik. Çünkü bazı belli e, renklerin e, psikolojisi var yani.
Evet.
Belli bir, evet, işlev için böyle ayırdık.
İnsanlar üzerindeki.
Onun dışında da biraz uygulamaya uygulama projeyi biraz çizmeye başlamıştık.
Hmm. Biraz detay çizimlerimiz var burada. Teknik çizimlerimiz. Biraz daha kaç ölçek bu?
Evet. Bu beş, e, bir bölü elli.
bir bölü elli mi?
Evet ama planı.
Ölçülendirmelerimiz var.
Evet.
Kurdu aks sistemimizi yerleştirmiş. Alan hesapları, şeyler.
Kullandığım.
Hmm. İşte kullandığı duvardaki malzemesini, parkesini, tavan malzemesini yazmış Emery.
Evet. Bu, bu uygulama proje daha çok e, kesitlerde daha iyi görünüyor.
Hmm.
Şu kısımda e, kullandığım, evet, isteniyor.
Bakalım onlara. Hmm. Bunlar sizden isteniyor mu?
E, her projede sonuna doğru uygulama proje çiziyoruz ama bir kısım, yani bütün projenin değil.
Hmm. Ha, belli bir yeri işaretliyorlar onu.
Evet.
Evet, anladım. Mantıklı. Çünkü olayı her tarafta yapmak değil de burada anlatıyor tüm yapının şeyini, sistematiğini aslında.
Evet. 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 Şu şekilde e, görselde de burası e, yani ikinci sınıftayken kadar güzel herhalde.
Arkadaş şu anda görsellerimiz var. Emery'nin hazırladığı olayları anlatan. Hani belli açılardan almış, e, yapının püf noktalarından almış ve oradaki olayların üzerinde işte insanların ilişkisi, mekanın çevreyle kurduğu ilişkisini bize ifade etmeye çalışmış. Ben de güzel bir çalışma olmuş. Eline sağlık. Görseller benim çok hoşuma gitti görünce yani.
Sağ ol. Evet, şu ortak mekanlar.
Şu üstteki görsel falan, ortak iç, yani iç mekan, dış mekan, sokaktan işte. Bu açılar önemli.
Şu en üstteki şey hoş, evet evet.
Evet. Şu ana giriş.
Mesela cephede yaptığın hareketler, o boşlukla dışarıyla kurduğun ilişki.
Evet.
Boşluğu da kullanım açısı, kullanım şekli değerli.
Aslında burada şey bizim e, e, kütüphane bulunduğu yerde şu kısımda daha çok yeşil yaptım ki dışarıdan, evet.
Hı, evet. Planlı. Ses alma şey yapsın.
Çünkü oraya başka uygun bir yer bulamadığım için oraya yapmaya karar vermiştim. Şurada e, merdiven olduğu yerde
Hmm.
e, şu şekilde da servis giriş, girişi.
Burada yapısından farklı noktalardaki şeyleri değerlendiriyor. Aynı zamanda çocuklara hitap ettiği için kurduğu kavramlar açısından onları da göstermeye çalışmış Emery.
Evet.
Ellerine sağlık Emery.
Şey, sad, e,
Yani testin P D, bu senin testin P D F'in değil mi?
evet, bu son hafta şey özeti yapıyoruz.
Ha, konunun tüm konunun özeti baştan sona kadar.
Evet.
Güzel. Bu şekilde. Ya ifade ediliyor. İfade edilim güzel. Anlaşılır bir proje anlatımı olmuş.
Hmm.
Güzel. Öğrencilere hitap eden görsellerimiz var burada.
Hmm.
Detayımız var. Cephe detayı. Planda detayımız, görselimiz yine aynı şekilde. Burada da aynı kesitlerimiz, kullandığımız yapı malzemelerimizden örnekler, renklerle kurulan ilişkiler, bağlamlar.
Hmm.
Görünüşlerimiz, gene burada detaylar açıklamışsın. Yeşille kuracağım bağlantıyı, güzel. Yeşil çatı mı yaptın buraya?
Evet.
Teras olarak.
O yeşil hattı uzatmak istediğim için arazi şey bölgede.
Evet. Hem yapı içerisinde yükseklik farkları oluşmuş, hem burada işte ulaşım şeylerini göstermiş, iletişim, sirkülasyon alanlarını. Görünüşlerimiz mevcut bu şekilde. Bir özetli, özetleyecek olursak burada kesitlerimiz var, yapıyı anlatan, kiriş kolonumuzu, temelimizi gösteren. Eline sağlık Emery, güzel bir proje olmuş.
Teşekkür ederim.
Güzel. Şimdi şöyle diyelim istersen Emery.
Hmm.
Ee, mimarlıkla alakalı bu proje yapan arkadaşlarımıza bir tavsiyen var mı? Önerin. Tavsiye önerin nedir?
Tavsiye
Tecrübelerinden yola çıkarak, deneyimlerinden.
tavsiye süreç süreç çok önemli yani.
Hı hı.
Ee, her zaman hocayla yaptığın e, işler yani ki aldığın bütün kritiklere göre yeniden senin projeni değerlendirmek. Yani evet.
Kritiğe göre yeniden değerlendirmek.
Özellikle de e, Her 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 e, proje günü kritik almak çok önemli. Yavaş gidiyorsan evet, yavaş gidiyorsan bile projenin sonunda güzel oluyor.
Devamlılık. Evet.
Ama devamsızlık yapan biri projesi çok güzel olması için çok çok yetenekli.
Tabii.
Yetenek gerektirir.
Yani teması koparmaması gerekiyor öğrencinin.
Gerek. Evet.
İstanbul'da proje yapıyorsun ya. E, ilgini çeken şey ne oldu? İstanbul'da hoşuna giden bir şey.
Ee,
E, proje konusu, mimari konusu, tarihi konusunda.
yani tarihi şey tarihi yapı ya tarihi çevre çok geniş, çok büyük ve her her gün keşfediyorum.
Evet.
Yani yeni bir şey keşfediyorum.
Çok güzel bir kelime.
Buraya gelirken de çok <laughs>
İstanbul'da sürekli keşfedersiniz arkadaşlar.
sonu yani ben bazen tatilde aylık yirmi günde bitiyor.
Evet.
Çünkü gidiyordum.
Hı hı.
Yani çok dışarıdayım hep tatilde. Ama şimdi beş yani beş sene oldu ama her gün yeni yeni şeyler keşfediyorum İstanbul'da. O yüzden burada mimari mimari okumak çok önemli bence.
Doğru. Biz de aynı şekilde yani. Kesinlikle. Yani ben İstanbul'da mimarlık okunması açık laboratuvar gibi yani.
Çok iyi bir şey. Evet.
Çıkın sokağa, birçok farklı örneğe rastlayabiliyorsunuz yani.
Evet.
Bin yıl öncesine gidiyorsunuz.
Kesinlikle.
beş yüz yıl, üç yüz yıl yeni yapılan yapılar olsun. <laughs> İlginç bir atmosfer yani. Ve faydalı olduğunu düşünüyorsun yani.
Evet, kesinlikle.
Güzel.
Çünkü mesela bazen okuldan dönüyorum, projeyi düşünüyorum. Hemen dışarıda baktığım zaman örnek görüyorum. Cephe örnekleri, bir sürü şey görüyorum.
Evet, değil mi? Yapısal örnek. Hak. Ya teşekkür ediyoruz bu önemli şeyin için, düşüncelerin için.
Evet.
Arkadaşlar ben e, Emery'e çok teşekkür ediyorum. Projesini bizimle paylaştı, anlattı, sundu.
Ben de teşekkür ederim.
E, aklınıza bir şey takılırsa sohbetimizle alakalı, projeyle alakalı yorumlar kısmına yap- yazabilirsiniz. Biz onlara bakacağızdır. E, diğerki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.